Evet arkadaşlar, bir son dakika haberiyle karşınızda. Bu yeni bir Ninjago trailer'ı izleyeceğiz. 46 dakika önce gelmiş. Bakın Lego'nun kanalı. İnanmıyorsanız. Şuradan başlayalım. Yasak beşli sonunda. Hayır, orada Bonzo diyor yasak beşli diye. Yasak beşli diye bir endişelenme şeyi var sanki orada bana göre. Yasak beşli diye endişeleniyor orada bence. Bonzo da kurtulduğu için oradan Kay'la beraber. Bonzo da olması mantıklı bence. Yani yasak beşlinin bir şeyler yaptığını falan bir şekilde anlayacak ve ninjaları uyaracak. Bu da eskiden olan bir sahne. Özgürüm falan diyor. Heh, burası çok önemli. Kötü yozlaşmış bu element ustaları. Bir zamanlar onlar da iyi, iyi insanlarmış. İşlerinde iyilik varmış ama sonradan yozlaşmışlar. Yozlaşan element ustalarıymış sonradan. Ve bu yozlaşmayla tüm alemleri fethetmek istemişler. Yine eski sahneler abi. Burada yine aynı sahne. Buradan sonra başlıyor olaylar. Ben izledim daha önceden. Heh. Heh. Ve yasak beşli olan sorunumuz daha da kötüleşti. Yani burada niye diyor ki yasak beşliği de durdurmalıyız. Jay'i de bulmalıyız diyor. Kaya burada abisine burada söylüyor işte. Bence gayet güzel yani. Devam edelim. Burada bu birinci bölümden bir sahne büyük ihtimalle.
Burada da bir saldırı oluyor galiba. Prizmatik kılıçları bulmak için bu yere gidiyor olabilirler. Buraya sık prizmatik kılıçların olduğu yer olabilir. Mantıklı bir teori diye düşünüyorum. Orada işte şu minibüs patlatanlar kaçıyor. Minibüs patlattı yasak beşli. Onun içindekiler kaçıyor. Daha bakayım içindekilerinde çok da önemli bir şey yoktu abi. Burada gülüyor işte. Bu sahneyi de gördük abi. Diyor ki bana o kılıçları getir diye zorluyor Zeyn'i. Zeyn de diyor ki bu tür bir güç sizin elinizde olmamalı. Yani Thunderfang'ın gücü onların elinde olursa kötü şeyler olabilir. Belki Thunderfang onunla ihanet edebilir. Geçen videomda dediğim gibi. Beni serbest bıraktı. Sözü tutmayacak kesin Thunderfang. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü gücü ele geçince sözü tutmaz abi. Robin yaşlandırdı galiba özelliğiyle. Özelliğini ilk kez kullandığını falan, ikinci kez kullandığını görüyoruz. Yine o sahne, aynı sahne. Nelerin devamı. Arkadaşlar video bu kadardı. Yani fragmandan tek anladığım şey Yasak Beşli'nin eskiden birer iyi insanlar olmuş, şimdi de kötüleştiğini anlıyoruz ve ikinci anladığım şey de şöyle bir şey var Yasak Beşli ile ilgili yine. Yani unutmadım tabii ki. Şöyle Yasak Beşli bu, ah be, dur hatırlamaya çalışıyorum. Diyor ki Yasak Beşli'nin nasıl şey olduğunu gösteriyor orada işte. Diyor ki Yasak Beşli'nin bir Bonzo'nun bir şey oradan gizli Yasak Beşli'yi bir şekilde izlediğini öğrenebiliyoruz buradan. Büyük ihtimalle o Bonzo'nun konuşması eski sahne falan değil abi. Bildiğiniz abi. Yani orada büyük ihtimalle Yasak Beşli gördü bir şekilde. Buradan bunu anlıyoruz. Arkadaşlar neyse ben kapatıyorum. Görüşürüz.